Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Hades'in Varisi'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdan beri Hades'in Varisi'nde video çekemiyorduk. Güncelleme sonrası ufak hesaplara çok fazla fırsat bulup da giremiyorum. Fırsatını bulmuşken Hades'in Varisi'nde bir ganimet kasalım. beş tane inşaatçımız da boşa çıkmış. Bunları direkt bir yolcu edelim bakalım. Ee, şu anda dört milyon altı yüz bin altın var. dört milyon yüz elli bir bin de iksir var. Bunları göndereceğiz inşaatçılarımıza. Laboratuvarda buz büyüsü yükseliyor. Hazinede de üç beş bir şey var gibi görünüyor. Şunu da alalım. Tamamdır. Ücretsiz bir şey var mı? O eğitim iksiri. Neyse, eğitim iksirini kullanırız. Ücretsizse depoya alırız. Hazırsanız ilk saldırıya geçiş yapmadan önce mevcut ganimeti bir e, boşaltalım. E, yeni ganimet için kendimize yer açalım. beş tane inşaatçımız da boşta. Daha sık Hades'in Varisi'nden videolar gelsin istiyorsanız da videonun altına yorum bırakmayı, bir tane like atarken videoya hem de kanala destek olmayı unutmayın. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarında kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Havan topunu gönderelim. dört günlük iş. İksirle gönderebileceğim sadece duvar var. İksiri duvara kullanacağım. kırk iki duvar. Şöyle. Bunu da harcadım. Tamamdır. bir milyon altınım var. Güzel bir ganimetli köy bulayım. Direkt yapıştırayım. yetmiş dört bin kara iksir. Ee, kral yükseltmesine de göndeririz. Güzel. Tamam. Orada hazır mı? Her şey hazır. Başlıyoruz. İlk arayışımızda mükemmel bir köy binası on buldum. Ee, dokuz yüz otuz altı bin iksir, dokuz yüz otuz altı bin altın, dokuz yüz altmış bir bin iksir var. beş bin yedi yüz yetmiş sekizde kara iksir var. Direkt buraya yapıştıracağız. Şu iksir menzilde aslında. Rakip kraliçeye doğru kraliçe yürüyüşümüzü gerçekleştireceğim. Oradan havan topunu, X yayını, altın deposunu, ordu kampını alıp rakip kraliçeyi de alıp şöyle kalede bir şey olduğunu zannetmiyorum bu kadar ganimet varken. Köşeden de uçan kışla kralı göndeririz. Sonrasında merkezden aslında şöyle öfkeyi hazırda bekleteyim. kırk level kraliçe çünkü. Kraliçe hemen bir öfke sıkıntıya girmesin.
Ucuz atlattık. Şuradan kral. En dıştan uçan kışla, iç taraftan da kralı ilerletiyorum. İlk sayını da indireceğiz. Klan kalesinde asker varsa zaten kraliçe temizleyecekti. Kral da oradan ilerleyişini sürdürüyor. Kralın özelliğini kullanmak istiyorum aslında. Kraliçeye bir öfke. Madenciler, biniciler. Of. Buzu geç attım. Kral öldü. Neyse, sıkıntı yok. Şurada dev bombalar patlayacak. Güzel. Şöyle iki büyücü. Birini topa yem ettik. Kraliçe hala yürüyüşüne devam ediyor. Şurada hava savunmasına bir buz büyüsü orada. Ee, şifayı attım ama geç kaldım. Biniciler de bombaya gittiler. Hem de bombacı mülayim bombası vardı. Zehir büyüleri dursun. Bombacı mülayimler. Madencilerin artık içeriye doğru dönmesi lazım. Kraliçe yakalanırsa kötü olur. Gerçi bayağı bir madenci var zaten. Neredeyse milyonluk sayılabilecek bir ganimet aldık. Bonusları da sayarsak birer milyon çıkarttık. Güzel bir üçlük atıyoruz buraya. Güzel. Oo, en sonunda bir tane okçu kulesi varmış. Onu da indiriyoruz şu anda. Onu da indi. Tamamdır. iki milyon iki yüz yetmiş üç. Bir tane daha saldırı atsak e, ganimeti tamamlarız herhalde. Belki iki tane daha ihtiyacımız olabilir. Güzel bir ganimet çıkarttık. Devam edelim. Esnada açıklanıyor resmi kaynaklar tarafından. Şu anda bu görüntü resmi Twitter hesabından alıntı arkadaşlar. Clash of, Clash of Clans'ın resmi Twitter sayfası az önce paylaştı. Sıcağı sıcağına fırından daha yeni çıktı. yirmi iki yirmi sekiz Nisan tarihleri arasında klan oyunları ödülleri bu şekilde. Ee, ben beğendim. Yani çok çok beğenmedim. O aşırı iyi değil ama e, fena da değil. E, büyük kitabı gelebilirdi. Büyük çok kişi büyük kitabı bekliyordu. E, birçok paylaşım vardı. E, birçok kaynaktan ama ben resmi kaynaklardan paylaşım olmadığı sürece e, klan oyunları ödüllerini paylaşmıyorum arkadaşlar. Kesin bilgi, net bilgi olduğunda sizlere paylaşıyorum. E, inşaat kitabı olması güzel. İlk aşamadan başlayalım. İksir var. E, yirmi elmas, bir tane eğitim iksiri var. Fena değil. İlk aşamalar zaten çerez. Altın var. Kaynak iksiri, güç iksiri. Buradan ben kaynak iksirini alırım.
Güç iksiri lazım değil. Altında çabuk kasılıyor zaten. Kaynak iksiri otomatik bütün e, toplayıcıları hızlandırdığı için daha mantıklı. Engel küreği var. E, araştırma hızlandırma iksiri en iyisi bu. Üçüncü aşamadaki bunu alırım. elli elması da alabilirim ama araştırma hızlandırmayı almayı tercih edebilirim. Barbar ve okçu e, yükseltmesi hızlandırması için. Onun dışında iksir altın var. Dördüncü aşamada altı tane duvar basma yüzüğü var. Bu benim için güzel oldu. iki tane on beşinci seviye duvar atabilmem e, için lazım olan sayı. Şu anda on bir tane var. Bir tanesi yedi tane istiyor. Bir, bir duvar. Altın ürünü ve inşaatçıları hızlandırma iksiri iki tane. Bu da güzel. Ben direkt inşaatçıları hızlandırma iksirini tercih ederim. Onun dışında inşaat kitabı, iksir ürünü ve yüz elmas var son aşamada. E, dört bin puan yaptığınızda ekstradan bir tane ödül alıyorsunuz. E, ben onu şu şekilde kullanırım. İnşaat kitabını alırım. Bir de iksir ürününü alırım. İksir ürününü laboratuvarda kullanmaya yarayabilir. Ya da bakalım yüz elmas duruma göre değerlendiririz. İksir ürünü daha mantıklı geliyor. Sizce klan oyunları ödülleri yirmi iki yirmi sekiz Nisan arasındaki ödüller nasıl? Düşüncelerinizi yazabilirsiniz videonun altına. Bir tane daha saldırı atayım Hades'in varisinde. Ee, şu ganimeti toplayayım. Bir iki tane inşaatçı daha yolcu edeyim. Sonrasında hemen edit montaj yapıp videoyu kanala yükleyeceğim arkadaşlar. Devam ediyorum. Mükemmel bir tane de intikam saldırısı buldum arkadaşlar. Direkt buraya yapıştıracağım. Size benden ne kadar aldığını da gösteririm. Bu Çin Çan Çonlu'nun. Şimdi bunun tamamını almam lazım. Direkt kraliçeyi alttan yürütmeye başladım. Şurada hem rakip kraliçe hem hava savunmasını indirteceğim. Oradan güzel bir yürüyüş gerçekleştirteceğiz kraliçeye. Sağ tarafa dönmemesi için de bir tane bebe ejder yardımı gönderdim direkt. Mükemmel ganimeti var. Şöyle okçu bu tarafa dönerse laboratuvara dönmesini istemiyorum. Laboratuvara dönerse bu tarafa da dönebilir. Şuradan oraya dönerse sıkıntı. Bombacılar uçurun duvarı. Güzel. Tam zamanda uçurduk duvarı, yoksa hava savunması şifacılara hedef alacaktı. Bir tanesi neredeyse iniyordu. Bir tane öfke büyüsü kullanıyorum hemen. Kraliçe yürüyüşüne devam ediyor. Orada hemen B planı yaptım. Bombacı mülayimleri gönderdim. Duvarı açtım. Hava savunması rakip kraliçeye doğru gönderdim. Orada tekli cehennem kulesi de yakalar yakalamaz. Orada bir buz büyüsü.
Tekrardan bir buz atıyorum. Depoları hızlı bir şekilde indirip tekli cehennem kulesinden kurtulmasını sağladım. Şuradan bir bomba daha atayım. Şöyle uçan kışla. Kral uyanmamış. Şuradan bir büyücü. Madenciler. Binicileri de saldım. Muazzam bir giriş yaptık köye şu anda. Şurada Pekka'nın başındaki iskeletlere. Şurada D bomba patlayacak. Bombacı mülayimin peşin olarak gönderdim. Rakip kralı da yavaşlatalım orada. Son şifa büyüm var. Orada bir D bomba daha patlayacak. Büyücümü gönderdim. Son okçumu da gönderiyorum. Kraliçemin özelliğinde kullandım. Gitti, altın deposunu seri bir şekilde indirdik. İkişer saldırı attık. Neredeyse ikişer milyon ganimet çıkarttık iki saldırıda. Muazzam oldu. Bakalım rakip bizden ne kadar almış. Onu da size göstereceğim. Bu Çinçançon. Ee, sonunda kalp işareti olan. Güzel. Fırlatmayı başardık. dokuz yüz yirmi altı. Bonusumuz da geldi. Nerede o? O bizden yüzde seksen dört almış. dört yüz otuz sekiz bin altın. beş yüz dokuz bin iksir. iki bin dört yüzde kara iksir almış. Biz yedi bin kara iksir, dokuz yüz yirmi altı bin altın, sekiz yüz doksan iki bin de iksir çıkarttık. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Çinçançonlu kardeş. otuz altıya bir göndereyim. Sonrasında bir tane okçu kulesine inşaatçı göndereyim. Sonrasında bir tane de boşta durmasın, altın madeni yükselte dursun. Bonusum vardı aslında da. Bonus dursun. Şimdi şuradan şu bir, iki tane de duvar yükselttim. Köy binası on. Neredeyse bitti, bitecek. Hades'in varisinde de ilerlemeye devam ediyoruz. Klan oyunları ödülleri paylaşıldı. Hemen onu e, aktif ettim arkadaşlar videoya. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.